Evet, şimdi dün akşama dönelim. Lig lideri Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında oynanan maç yarıda kaldı. Avni Aker Stadında Fenerbahçe 1-0 öndeyken seyircilerin sahaya attığı maddeler nedeniyle hakem Bülent Yıldırım maçı tatil etti. Maç tatil edildi ama olaylar Avni Aker Stadı'nın dışında da devam etti. Trabzonspor taraftarı polisle çatıştı, Fenerbahçe kafilesine tepki gösterdi. Sarı lacivertliler yaklaşık 4 saatlik bekleyişin ardından stat'tan ayrıldı. Evet, şimdi bu konuyu konuşmak üzere NTV Spor yorumcusu Mert Aydın'la birlikteyiz. Hoş geldin Mert stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Evet, dün gece gerçekten üzücü olaylar yaşandı. Sence niye oldu bu kadar olaylar? Volkan'a ilk önce bir taş atılmasıyla başladı ve ardından da ciddi statta olaylar çıktı.
Aslında yani bugün ya da dün maçı izleyenlerin kaçına bu sürpriz oldu? Bence çoğuna sürpriz olmadı. Çok az kişiye sürpriz oldu yaşananlar. Zaten uzun süredir iki kulüp arasında 3 Temmuz süreciyle başlayan bir gerginlik var. Ama düşündüğümüzde geçmişte de bu tür gerginlikler yaşanmıştı. 3 Temmuz'dan önce de yaşanıyordu. Bunların bir devamı oldu. Bunun yanında işte artık hem medyanın hem yöneticilerin açıkçası sonunun nereye gittiğini düşünmeden yaptığı açıklamalar ve tabii ki bu tip açıklamaları bir fikir önderi dinler gibi dinleyip kendilerine buradan şiddet uygulama mesajı çıkaranlar, dersi çıkaranlar bu olayları gerçekleştirmiş oldu.
Evet.
Öyle söyleyelim. Yani maç başlamadan önce zaten çok ciddi tepkiler ve işte nasıl diyelim küfürlerle başlayan iş, maç başladıktan sonra sahaya atılan yabancı cisimler, ses bombaları, kapı kolları, taşlar ve benzeri şeyler, nasıl diyeyim?
Yani aslında taraftarın tepkisi tam olarak kime demek istiyoruz?
Vallahi açıkça söylemek gerekirse onlar da bilmiyor. Yani kim o? Şimdi şöyle söyleyelim. 3 Temmuz sürecinin Türkiye'de doğru yönetilmediği kesin. Hiçbir taraf memnun değil bundan. Fenerbahçelileri de sorsanız memnun değil. Trabzonluları da sorsanız memnun değil. Bunun zaten bu konuda nasıl diyelim tepki vermeye meyilli bir gruba fazlasıyla harlayarak diyelim altı harlanarak anlatılması böyle sonuçları ortaya çıkarıyor. Bunu belirtmek lazım. Yani bir hafta boyunca, son bir hafta Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu bir yandan itidal çağrısı bulunurken öbür taraftan da işte 3 hafta sonra kupa gelecek, yok bir hafta yakında geliyor, Fenerbahçe PTT'ye değil daha alta düşecek. Yani şimdi hem itidal çağrısı yapıp hem böyle açıklamalar yaptığınızda birileri bundan kendine şey çıkarıyor, görev çıkarıyor yani. Burada onu söylemek lazım. Çünkü herkes her söylenen şeyi eğitim görmüş, öğretim değil, eğitim görmüş, belli bir nasıl diyelim dünya görüşü olan insanların üzerinde ki etkisiyle diğerleri arasındaki etkisi aynı değil. Buna dikkat etmiyoruz biz. Hem medya olarak hem yöneticiler olarak kullanılan sözler eğitimli bir insana aynı şeyi yaratmayabilir. Onun böyle bir tepki vermesini sağlamayabilir ama orada zaten böyle bir tepki vermeye hazır, meyilli bir insan grubu var. Bu çünkü 3 Temmuz öncesinde de Trabzon'da biz bir sürü olayla karşılaştık. Bitmeyen ilk maç değil bu Trabzon'da. Beşiktaş'ın da bitmedi. Ondan sonra hatta işte 80'li yıllarda Erman Toroğlu'nun yarıda bıraktığı bir maç var. Yine yaklaşık 10 yıl önce yaşanan bir hadise daha var. Galatasaray maçlarında geçmişte 3 Temmuz olayından öncekilerden bahsediyorum. Yani Fenerbahçe ile ilgili var. Yani Trabzon'da ilk kez bunlar olmuyor. Sadece 3 Temmuz oldu bunlar oldu demek de açıkçası biraz abartılı olur. Ama 3 Temmuz'un katkısının çok büyük olduğunu söylemek lazım. Bunu Türkiye'de adına yönetici dediğimiz hiç kimse doğru yönetemedi. Yani bunu ister Trabzon yöneticisi deyin, ister Fenerbahçe yöneticisi deyin, ister federasyon yöneticileri deyin, ister politikacılar deyin. Hiçbir şekilde bu süreç doğru şekilde yönetilemedi. Doğru şekilde yönetilmeyince de işte dediğim gibi yanlış mesajlar yanlış adamlara gitti ve onlar da futbolun tamamen dışında, hatta futbol demeyelim yani normal insanlığın tamamen dışında diyelim, bir takım şeyler ürettiler, ortaya çıkardılar.
Evet.
Tabii bir de şunu söylemek lazım. 62-22 diye bir yasa var. 6222 futbolda şiddet, ama açıkça söylemek gerekirse işte daha geçen hafta Rize'de Galatasaraylı Burak Yılmaz'ın yüzüne çakı atıldı.
Evet.
Bir yıl sahalardan uzaklaştırma aldı o kişi sadece. Yani sadece bu mudur? Hatta ben şöyle bir espri yapıyorum.
Cezaların aslında.
Hani eskiden Türkiye'de çok yoğundu. Şimdi artık herhalde umarım daha azdır. Kan davası diye bir şey vardır.
Evet.
Şimdi benim kan davalım olsa onu sokakta vurup niye hapse gireyim ki? Stadyumda çaktırmadan, hani fanatiklerin kavgası, holiganların kavgası bahanesiyle Yok edebilirsiniz yani.
Cezaların yaptırımı daha fazla olmalı yani.
Maalesef öyle bir şey yapılmıyor ve sırtlar sıvazlanıyor. Bir sene maça gelme koçum sen, sorun değil deniyor. Bunun sonunda da bunlar artıyor. Yani bunu çok net olarak söylememiz lazım. Dünkü maçın özelinde dediğim gibi bir türlü çözülemeyen bazı şeylerin sonucunda bu ortaya çıktı diye.
Evet, yani geçmişe de baktığımızda bugüne kadar bu olayların.
Kolay tepki verebilir bir grup var ve bunların ne yapabileceği tam olarak anlaşılamıyor, düşünülemiyor ve verilen her demecin eğitimli insanlara gittiği zannediliyor.
Evet. Peki hakem 45+9'da maçı tatil etti. Nasıl buluyorsun bu kararı? Doğru bir karar mıydı sence?
Yani doğru, tabii ki doğru. Yani çünkü artık can güvenliği kalmadığı ortaya çıktı. Yani şöyle söyleyelim, UEFA statüsünde bir maç oynansaydı muhtemelen 10. dakikada falan maç iptal edilir, tatil edilirdi. Burada ben şeyi de çok eleştiremiyorum açıkçası Bülent Yıldırım'ı. Çünkü o artık hani her şeyin, çünkü Türkiye öyle bir yer, Bülent Yıldırım 20. dakikada tatil etse yine niye erken tatil ettin denecek. Çünkü bu ülkede bir takımın kafasına taşlar yağdı, maçı hakem tatil etti, ona bile niye tatil ettin dediler geçmişte, Bursaspor'un başına gelmişti. Yani o yüzden şunu söylemek lazım, maçın hakemine burada saygı duymak gerekiyor. Evet, teknik olarak maçı daha erken tatil etmesi gerekirdi ama Türkiye şartları için bence doğru bir şekilde ve doğru zamanda tatil gerçekleştirdi.
Evet, ilk yarının hatta birazcık aslında aşmış oldu.
Evet ama yani kaçıncı olay? Şimdi dün bir Trabzon yöneticisi şöyle dedi. Ya işte 10 saniye vardı ilk yarının bitmesinde, beklese biz, ama ilk kez olmadı.
Hı hı.
Yani maç içinde ilk kez o sırada olsa %100 haklı.
Evet.
Ama maç içinde bu kaçıncı 10 dakika maç niçin uzadı zaten?
İlk yarının başından itibaren aslında değil mi? Kaçıncı dakikada başladı olaylar?
İşte bir. <laughs> Yani Volkan'a işte o hareketi yaptı söyleniyor falan gole sevinirken. Volkan 25. dakikada yaptı. 25 dakikada hiçbir şey olmadı mı? Her şey güllük gülistanlık mıydı?
Değildi tabii.
Burada hani bazı şeyleri söylerken komik duruma da düşmemek gerekiyor. Bazen komik duruma düşülüyor.
Peki Mert, bundan sonra ne olacak sence? Futbol Federasyonu nasıl bir karar verecek?
Yani normal şartlarda tahmin edilen 3-0 Fenerbahçe lehine maç teslim edilecek. Yani bunun başka normal bir duruşu yok. Ancak ne zaman tatil ediliyor? Yönetmelikte, daha doğrusu ne zaman tekrar ediliyor?
Hı hı.
Yönetmelikte şöyle diyor, diyor ki eğer hakemin tatil kararı uygun değil, uygun bulunmazsa, yani doğru bir şey değildi, maçı tatil etmemesi gerekirdi gibi bir fikir üretilirse, ortaya çıkarsa o zaman kaldığı yerden seyircisiz tekrar edilebilir deniyor. Ama ben hakemin kararının çok net ve doğru olduğunu düşünüyorum. Yani o saatte artık o maçın devam etmesi Trabzonsporlu futbolcular adına da çok sağlıklı değildi, öyle söyleyelim.
Evet.
Zaten olaylardan sonra iki takım oyuncularının da sahada futbola dair pek bir şey ortaya